Bir zamanlar Cem Karaca, Müslüm Gürses gibi ses sanatçılarının sahne aldığı, Sarıgöllü vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği, şimdilerde ise kaderine terk edilmiş Cumhuriyet Sineması'nın önündeyiz. Gelin hep birlikte haberimizin detayına girmeden önce Sarıgöl'ün sinema tarihine bir göz atalım.
Sarıgöl'ün sinemayla tanışması altmış iki yıl öncesine dayanıyor. bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra bin dokuz yüz altmış bir yılında Sarıgöl'ün hem kaymakamı hem belediye başkanı olan Yarbay Fethi Güralp tarafından Güralp Sineması olarak hizmete açılan Sarıgöl'ün ilk sineması o dönem vatandaşlar tarafından çok yoğun ilgi görmüş, sinema çok iyi gelir getirdiği için ilerleyen yıllarda yazlık bir sinema ihtiyacını da doğurmuş. Nitekim bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yine Kaymakam Fethi Güralp döneminde Sarıgöl'de yazlık bir sinema daha açılmıştır. O dönemlerde at arabası üzerine afişler asılarak bir cazgır sokak sokak dolanarak akşam oynayacak filmi tanıtır, vatandaşlar da hangi filmin ne zaman gösterime gireceğini bilirlerdi. İlerleyen süreçte bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında Sarıgöl Belediye Başkanlığı yapan merhum Fevzi Helvacı döneminde şimdiki sinema yapılmış, ismi de Cumhuriyet Sineması olmuştu. Bir dönem Cem Karaca, Müslüm Gürses gibi ses sanatçılarının da sahne aldığı sinema yıllarca Sarıgöllü vatandaşlara hizmet verdikten sonra ihaleye çıkmış, bir dönem gazino olarak kullanılmış, bir süre sonra Lig T V maçlarının yayınlandığı bir salona dönüşmüş, düğün merasimlerinin yanında zaman zaman da tiyatro gösterilerine ev sahipliği yapmıştır. Gazeteci Orhan Demircioğlu'nun ise sinemada yaşanan hatıraları Sarıgöl'ün Orta Yeri Sinema adlı bir kitapta toplaması geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M'nin sınavlarına da konu oldu.
Şu an ise on yılı aşkın bir süredir bina atıl vaziyette. Uyuşturucu, tiner, fuhuş gibi gayrimeşru işlerin döndüğü bir mesken haline geldi. Her geçen gün yaşayan tarihin yok oluşunu izlediğimiz bu bina için Sarıgöl Belediyesi geçtiğimiz yıllarda bir girişimde bulunmuş.
Ancak binanın zaman içinde bazı hisselerinin satıldığından dolayı hisse sahipleriyle anlaşma sağlanamadığı için somut bir adım atılamamıştır. Sarıgöl'ün sinema kültürünün devamı için herhangi bir sinema salonu projesi olacak mı? Hafızalarda bir soru işareti olarak bekliyor.
Her geçen gün Sarıgöl'ün ortasında herkesin gözü önünde eriyen bu binanın da akıbetinin ne olacağı merak konusu.